Balıkesir Çerkes Derneği olarak yörenizi, geleneklerinizi devam ettirmek için böyle bir gün düzenliyorsunuz. Bugünün amacını, anlamını bize anlatabilir misiniz?
Bugünümüz bizim metez etkinliğimiz olup her ay düzenli olarak kış dönemlerinde yapıyoruz. Hem derneğimize gelir elde etmek amaçlı hem toplumumuzdaki insanların birbirleriyle kanlaş, kaynaşması, birbirleriyle tanışmaları için vesile olmaktadır. Burada Balıkesir'de bulunan bütün çevre köylerdeki hemşehrilerimiz, şehir içinde bulunan, memur olarak çalışan, işte başka görevlerde bulunan hemşehrilerimiz burada hep beraber bir araya geliyoruz ve hep birlikte e, mutluluğu birlikte paylaşıyoruz.
Bizim bu metaz günümüzdür. Metaz yaparız. Bu metaz tarifini ister misiniz?
Olur.
<laughs> Yani hamuru yoğuru- yoğuruyoruz. İçine soğan, çerkes peyniri, tereyağlı böyle hazırlıyoruz. Bayanlar kendi aramızda bunları yapıp sunuma e, e, açıyoruz işte. Herkesi davet ediyoruz. Herkes geliyor, buyuruyor. Yemek yemeklerini yiyorlar yani böyle bu şekilde.
Özel bir anlamı var mı bu yemeğin?
Özel bir anlamı Çerkezlere ait bir yemek çeşidimiz. O yüzden hem bunu e, yemeyenlere sunuyoruz. Beğenip beğenmediğini de soruyoruz. Beğendiklerini söylüyorlar. Güzel olduğunu söylüyorlar. Beğeniliyor, beğeniliyor ki bu kadar insan geliyor yani. Ee, gördüğünüz gibi bak doldurduk. <laughs> Epey kalabalık. <laughs>
Biz e, rutin olarak her ay Halüj günü yapıyoruz burada. Metaz de deniyor. Birbirine eskiden tanımış, samimi olmuş insanlar birbirlerinden iş hayatıyla ilgili oluyor veyahut da göç nedeniyle kaybediyorlar. Ondan sonra böyle günlerde birbirlerini buluyorlar. Doyumsuz sohbetler yapıyorlar. İletişim sağlanmış oluyor. Balıkesir'de olup da derneğe gelmeyenlerin de bu hazzı yaşamasını arzu ediyoruz. Buyursunlar, gelsinler.
Bu yemek geleneksel yemeğimiz. Her zaman yapamıyoruz. Evlerde de yapılıyor. Ancak derneğimiz böyle bir gün düzenleyip bizlere bu yemeği tattırdığı için derneğimize teşekkür ediyoruz.
Balıkesir Adige Çerkes Kültür Derneği olarak bizim etkinliklerimizden birisidir. Hatta en önemli etkinliklerimizden birisidir diyebiliriz. Çünkü bütün bileşenlerimiz Çerkes toplumundan, Dağıstan toplumundan, Gürcü toplumundan, Çerkes olmayan diğer toplumlardan katılım oluyor buraya.
Yöresel yemeklerimizden bazı bölgelerde metez deniliyor, bazı bölgelerde hampal deniliyor, pisi halüve deniliyor. Ondan yapıp dernekçe hem derneğe katkı sağlamak anlamında hem de birlikteliği sağlamak anlamında yaptığımız en önemli etkinliklerden biri. Bugün siz de buna katılım sağladınız. Size te- teşekkür ediyoruz.
Peki yemeğin bir anlamı var mı?
Ya Çerkez yemeklerinin esasında hepsinin bir anlamı var. Ee, şey e, patatesi, bunun patatesi oluyor, lorlusu oluyor, çeşitli e, içine materyaller konuluyor ve e, hamur işi eski insanların daha sağlam olmasını e, olmasından mütevellit e, bizim yemeklerimiz hepsinin bir anlamı var. Sadece pise halüveni yok ama burada e, hazırlaması ve sunması daha kolay olduğu için biz bu yemeği tercih ediyoruz.